Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Murat'ı ortadan kaldıracağız. Öldüreceğiz yani. Yanlış anlamadım değil mi? İyi de neden? Kenan bizim için daha büyük bir tehdit değil mi? O tehdidi ortadan kaldırmaya çalışsak daha iyi değil mi?
Keşke o söylediğini yapabiliyor olsaydık Rüstem. Ama çok zor. Kenan'la uğraşamayız.
Ne demek uğraşamayız ya? Niye uğraşamıyormuşuz?
Kenan'ın bu hayatta kaybedecek hiçbir şeyi yok. Gözünü kararttığı an tek kurşunla hepimizi yok eder. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Onu ben çok net anladım. Adam dahilikle delilik arasında gidip geliyor. Hem doğru söylüyorsunuz. Kaybedecek bir şeyi olmayan insan her zaman için en tehlikeli insandır.
Kenan'ın o beyefendi görünüşlerine aldanmamak lazım. Hayatını hapishanede geçirmiş adam. Bundan sonra karşıma almak isteyeceğim birisi değil. Ama Murat, Kenan'ın vicdan sızısı o. Murat'ı yok edersek Kenan'dan da kurtulmuş oluruz dolaylı olarak.
Benim kafam iyice karıştı. Biz Murat'ı yok edersek bu Kenan delirmeyecek mi? Ha? Bize saldırmayacak mı? Bunun hesabını bize sormayacak mı?
Sormaz. Soramaz. Merak etme. Sevgili abisinin acısı ona yeter. Bunu çok düşündüm. Kenan bunu bizim yaptığımızı asla öğrenmeyecek. Asla.